Teheccüd namazını nasıl kılabiliriz kardeşlerim? Öncelikle teheccüd namazı kılmak için yatsı namazından sonra bir miktar uyumamız gerekiyor. Eğer uyumadan kılınırsa ona gece namazı deniyor. Dolayısıyla teheccüd namazı kılmak istiyorsak kardeşlerim, yatsıdan sonra bir miktar uyuyacağız. İki rekattan sekiz rekata kadar teheccüd namazı kılınabilir kardeşlerim. Ben şunu tavsiye ediyorum. Teheccüd namazını alışkanlık haline getirmek için eğer yapabilirseniz yatsı namazını kıldıktan sonra o vitir namazını geceye bırakın kardeşlerim. Çünkü geceye bırakırsanız o kalkmanız için size bir teşvik kamçısı olur. Ama ben kalkamam, kaçırabilirim kaygısı taşıyorsanız o zamana bırakmayın. Ama hayır kaçırmam diyorsanız vitri geceye bırakın kardeşlerim. Gece kalkın, önce vitir namazınızı kılın, sonra da iki rekat ya da dört rekat ya da altı rekat ya da sekiz rekat teheccüd namazınızı kılın kardeşlerim. Niyet ederken de niyet ettim teheccüd namazını kılmaya diye niyet edin. İki rekatta bir de selam verin. Kıldıktan sonra da kardeşlerim kaldırın ellerinizi ve Rabbinizden ne istiyorsanız isteyin. Rabbimiz o vakitlerde yapılan duaları reddetmiyor kardeşlerim. Günah mı işlediniz? Kalbinizde ümitsizlik mi var? Karamsarlık mı var? İşte kalkın o vakitte af isteyin. Allah affediyor. Maddi sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Fakirliğiniz mi var? Kazandığınız harcamalarınıza yetmiyor mu? Vesaire böyle fakirlikler yaşıyorsanız kalkın o gece vaktinde teheccüd namazını kılın ve dua edin. Allah amelinize de ömrünüze de malınıza da mutlaka bereket verecektir. Diyelim eşinizle Allah korusun ya da evladınızla sıkıntılarınız mı var? Kalbinizde muhabbet birbirinize karşı azalıyor mu? Vesaire. Kalkın gece vakti, o vakitte kaldırın ellerinizi. Ey bu kainatı yaratan, ey bizi yaratan, ey geceyi yaratan Rabbimiz, eşimle benim aramda muhabbet yarat diye dua edin. Ey Rabbim evladımı salihlerden eyle diye dua edin. Rabbimiz o vakitlerde yapılan duayı reddetmiyor kardeşlerim. Hasta mısınız? Şifa mı istiyorsunuz? Kalkın seher vaktinde, kılın teheccüd namazınızı, kaldırın ellerinizi. Allah'ım maddi ve manevi hastalıklarıma şifa verdiğin Rabbimiz mutlaka o duanıza cevap verecek kardeşlerim ve hikmete iktiza ederse size mutlaka şifa verecek kardeşlerim. Bu saydıklarımdan hariç de ne sıkıntınız varsa, ne talebiniz varsa, ne istiyorsanız işte gece vakti kalkın ve teheccüde o seher vaktinde Rabbinizden isteyin kardeşlerim. Bu o kadar kıymetli bir vakit ki bakın bize sünnet ama o vakitte namaz kılmak peygamberimize farz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam o vakitlerde kalkarmış ve ayaklarının altı şişene kadar namaz kılarmış. Neden? Çünkü farz namazlardan sonra en kıymettar namaz kardeşlerim. Evet, farz namazlardan sonra en kıymettar namaz teheccüd namazıdır kardeşlerim.
Teheccüd namazını kalkmayı alışkanlık haline getirelim. Alışkanlık haline getirmek için de şöyle bir formül yapabilirsiniz. Önce diyelim bu hafta başlayacaksınız teheccüd namazı kılmaya. Bu hafta bir gece kalkmayı hedefleyin. Bir gece kalktınız mı? Önümüzdeki hafta iki gece kalkmayı, sonraki hafta üç gece kalkmayı hedefleyin. Yavaş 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 teheccüd namazına kalkmayı alışkanlık haline getirebilirsiniz kardeşlerim. Rabbimiz teheccüd namazını kılabilmeyi hepimize nasip etsin. Rabbim o kılacağımız namazlar hürmetine hepimizi affetsin. Bize rızık versin, şifa versin, huzur versin. Şu dünya denen imtihan salonunda imtihanımızı en güzel şekilde vermeyi nasip etsin. Kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Çok kıymettar bir anahtardan bahsettim size kardeşlerim. Teheccüd namazı denen anahtarın açmadığı bir kapı yok. Rabbim o namazı kılmayı ve rahmetine mazhar olabilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek duasıyla. Bu arada bu sohbetin diğer kardeşlerimize de ulaşması için sizden ricam kardeşlerim, bu videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın ki bu hakikatler daha birçok kardeşimize sizin vesilenizle de ulaşsın kardeşlerim. Teheccüd namazı kılmaya başladıktan sonra ettiğiniz istifadeyi de bu videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla.